2024'te eBay hesabının kapanmasını istemiyorsan kesinlikle bu videoyu izlediğine emin ol. Bu şekilde başlarsan hesapları nasıl kapanmadan sen de sağlıklı bir şekilde dünyaya ürünlerini stoksuz bir şekilde satabilirsin. Bu videoda sizlere adım adım anlatacağım. Herkese selam, ismim Akın Yılmaz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2 milyondan fazla insana e-ticarette kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmasını sağladım. Bu videoda arka tarafında sağladıktan sonra bazı ufak tefek hesaplarda kapanma sorunları yaşanıyor. Bunların çözümü var. İşte bu videoda size nasıl çözümünü açacağınızı ve diğer ufak tefek şeyleri göstereceğim. Hazırsanız hadi bilgisayarın içerisinde gösterelim. Şimdi bilgisayarın içerisindeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi herhalde aşağı yukarı sayıp sayamadığım 7-8 tane Vero ile ilgili ya da işte diğer counterfeit policy ya da işte ne bileyim drugs policy, bunları anlatacağım. Bunların ne olduğunu anlatayım. Ondan sonra sizler de yapmadığınız takdirde böyle uyarılar almayacaksınız. Şimdi ilk önce eBay'de Vero politikasının ne olduğunu anlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu eBay'de aslında bir nevi trademark olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi ne olduğunu nasıl bileceksiniz? eBay Vero list yazarsanız ben videonun altına koymaya da çalışırım ama ondan önce kanala abone olup videoyu beğendiğinize emin olun. Sizlerin desteğiyle bizler sürekli olarak böyle güzel içerikler üretebiliyor. Sizlerin başarılı bir şekilde ticaret hayatını ilerletmesi için yardımcı oluyoruz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Peki şimdi eBay Vero politikasında aslında diyor ki işte trademark bir nevi, yani size ait olmayan ürünleri listelemeyin diyor. Peki nereden bileceksiniz? On binlerce ürün var. Buraya geldiğinizde şurada Vero bölümü var. Buraya geliyorsunuz ve burada bütün alfabe ve rakamlar olacak şekilde markaları gösteriyor. Mesela ben Adidas'tan bir ürün listeleyeceğim. Adidas yazıyorum buraya arkadaşlar. Bu Muxmark olarak çıktı. Bunu hemen kaldıralım. CTRL F, Fransa'nın F'si ve buraya Adidas örnek veriyorum yazıyorum. Ve Adidas'ın burada olduğunu görebiliyorum. Buradan baktığınız zaman bir yerden çıkar artık. Nereden çıkarsa. Ya da diyelim ki başka bir marka satacağım. Nike satacağım. Nike eBay'de satabiliyor muyum? 3 tane çıktı. Buraya tıklıyorum. Bu değil. Başka Nike var mı? Evet, Nike. Demek ki gördüğünüz gibi Nike bir Vero ürün. Aslında bunları çok daha detaylı şekilde UPSTO'dan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gelin ona bir bakalım. Arzu ettiğiniz takdirde UPSTO diye bir internet sitesi var. Bu internet sitesine geldiğinizde arkadaşlar markaların trademark'ını araştırabiliyorsunuz ya da direkt buradan da tıklayabilirsiniz. Şimdi bunu listelemeden önce acaba bu ürün öyle satılıyor mu, şöyle satılıyor mu diye bakmak isterseniz buradan ürünün markasını araştırarak yapabilirsiniz. Ama biz şu an eBay içerisindeki olana odaklanıyoruz. Çoğu yazılım bunu listeleme yapacağınız zaman sizleri uyarıyor arkadaşlar. Ben hemen sizlere bunun nasıl olduğunu da göstereyim. Örnek veriyorum.
Yazılımla bir işlem yapacaksınız. Ben hemen bir tane hesabıma gireyim. Şimdi hesabıma girdim ve burada ürün araştırması yapacağım ve bir tane ürün listeleme yapacağım, değil mi? Şimdi burada hangi ürünün Vero olduğunu nereden bileceğim? Çok bütün yazılımlar yapıyor neredeyse ama ben gelin sizlerle beraber bir tane standart bir ürün araştıralım. Şimdi diyelim ki şuradan aşağı inelim. Önümüze rastgele bir tane çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bir tane dükkanınkine gidelim arkadaşlar. Dükkanın içerisine bakalım. Aşağı doğru iniyorum, iniyorum ve burada Pokemon yazısının Vero Brand olduğunu görüyoruz. Mesela bu ürünü ben sistemde gördüğüm zaman yüklemiyorum. Lütfen siz de listelemeyin. Peki şimdi yani burada yazılımla uyarıyor. Nereden bileceğiz falan diyor arkadaşlar varsa ama teknik olarak bu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bize bir uyarı gelmiş. Ne yapacağız? View Details bölümüne, yani ayarları, içerikleri gör bölümüne geliyoruz ve burada bize gerçekten böyle bir yazmış. Diyor ki bu ürünün fotoğrafı şu, bu, bu ürünün bu. Ne yapacağız? Hemen aşağı geleceğiz arkadaşlar. End Listing bölümüne tıklayarak Yes End Listing bölümüne tıklıyoruz ve ben zaten daha önce kaldırdığım için bunu sistem hata verecek ama sistem size normalde hata vermeyecektir, kaldırılacaktır. Çok önemli bir nokta. Eğer şimdi bu uyarıyı sevgili arkadaşlar sizler yazılımla listelediğiniz ürünleri eBay'den kaldırıyorsanız şöyle bir uyarı olacağım sizlere kesinlikle. Bu ürünü kaldırdınız eBay'den ama yazılım 30 dakika, 1 saat ya da 1,5-2 saat ne kadar süreyle yeniliyorsa kendisini tekrar bu ürünü eBay'e atacaktır ve arka arkaya aynı üründen uyarı alırsanız da hesabınızda sıkıntı alabilirsiniz. O yüzden ilk önce kullandığınız AutoDS, Turkolister, Hassel Gotrail, DSM Tool, hangi yazılımla çalışıyorsanız tam bilmiyorum. Bunlardan ilk önce kaldırıldığına emin olun. Ondan sonra da gelip eBay'den kaldırın. Böylelikle tekrardan yenileme olmayacağı için hesabınızda problem yaşamayacaksınız. Ben geri geldiğimde burada arkadaşlar Resolution bölümüne Personal Information altında Feedback bölümü var. Feedback bölümüne geldiğinizde burada bütün bunları detaylı şekilde görebilir ve farklı farklı olan varyasyonları kaldırarak hesabınızın sağlığını koruyabilirsiniz. Bu kısım gerçekten ama çok ama çok önemli sevgili arkadaşlar. Bunu yaptığınıza emin olun. Ben buradan geliyorum. Bakın End Listing diyorum. Apparel yapmıyorum çünkü ürün benim değil. Listeleme yaptığım bir ürün. Siz de kaldırdığınıza emin olun. Peki böyle bir hesabınızla ilgili sorun yaşarsanız yorumlarda evet yazdığınızda size böyle bir dosya ulaşacak. Bu dosyada neler var? Hesabınız kapandığı takdirde nasıl açılacağına dair detaylı olarak bilgi sunuluyor sevgili arkadaşlar. eBay'in sorduğu sorular. Ayrıyeten burada giriş yapabileceğiniz Facebook grupları ve diğer gruplarda mevcut. Aklınıza takılan soruları da bu gruplara katılarak sorularınızı sorabilir, yardımcı olabilirsiniz. Ama gelelim en sevdiğim kısma. Bunlar hiçbir şey. Daha önemli güzel yerler var. Asıl parayı nasıl kazanacağız? Yani bu kısım bence çok önemli. Okyanusi AI diğer satıcılarla hangi platformda satarsanız da satın sizi ön plana çıkartmasını sağlayan bir sistem geliştirdi. Ne bu sistem? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube'dan Normal yazı yazımına, kitap falan yazabiliyorsunuz, e-book. Web sitesinden ses klonlamaya, sosyal medyadan ki Instagram, YouTube, artık hangi platformu, IG, TikTok, Facebook, YouTube, X olması gerekiyor bir yerde. Evet, X ve diğer platformları da ekledim. RSS bölümü biraz podcast yapıyorsanız işinize yarayacak arkadaşlar. Çocuklarınıza nasıl bir şey açıklarsınızdan nasıl yeni haber oluşturulur, yeni prompt generator'dan işte ev sahibi avantajları, dezavantajları, dil öğrenmek istiyorsanız sizlere dil öğretebilecek sistemler, sağlık ve fitness için sizlere hem yemek programı hem de çalışma programı ama tabii ki uzman bir kişiden destek aldığınıza emin olun böyle şeylerde. Entertainment bölümüne, eğlence bölümüne geldiğinizde şarkı sözleri, şakalar, gece planlayıcıları yani tatil planlayıcıları ve hediye fikirleri verebiliyor. E-mail bölümü biraz benim için uzmanlık sevdiğim şeyler olduğu için e-mail oluşturucu, bilgilendirme mesajı atıcı, hoş geldin e-maillerinden tutun. Bunlar için yüzlerce pound insanlara para veriyorlar. Siz buradan gelip Okyanus AI ile bütün bu mail şeylerini kullanabilirsiniz ama benim en çok tabii ki yaptığım şeyin mantığı e-commerce yani e-ticaret, internet ne bu? Şimdi ürün açıklamasından ürün başlığına, yorumdan ürün açıklamalarına, ürünün avantajlarından ürünün fikir isimlerine, neden bu ürünü insanlar almalısından yorumuna, ürünü Responder kısmından Amazon'da ürün listelemesi ve açıklamasına kadar ki bunun için Fiverr'da 150 pound hizmet veriyorlar arkadaşlar. Siz buradan kullanabilirsiniz. Developer bölümü biraz daha işte arka tarafta yazılımla uğraşan arkadaşlara kod yazmayı, öğretmeyi, kod problemlerinizi çözmeyi ve bug'larınızı çözümlemesine kadar, evet şaka yapmıyorum, detaylı olarak işlem yapıyor. Sosyal medyada onlara, müşterilerinize cevap vereceğiniz şeyler, bu benim işime yarayan bir kısım. Siz sürekli soru soruyorsunuz. Arka tarafta çok şey var. Custom sizin kendi yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Burada <clears throat> bunu ben yapabiliyorum büyük ihtimal. Şimdi business bölümü iş açıklamasından başvuru formuna, yani bir yerde çalışmak istiyorsanız, LinkedIn profilinizi güncellemek istiyorsanız ki ben hala onu güncelleyemedim. Startup fikirlerinden genellikle arkadaşlar kendinizi geliştirmek için bazı stratejileri, yani iyi yanlarınız, kötü yanlarınız, neyi ne kadar daha geliştirebilirsiniz. Analitik edip beyin storm'u yapabiliyorsunuz. LinkedIn'de post atabiliyorsunuz ve satış pitchleri oluşturabiliyorsunuz. Blog kısmı, eğer blog yazıyorsanız sadece blog konusunu yazmanız buraya yeterli. Burada yüzlerce blog fikrinden blog açıklamalarına kadar da grammar correction'dan bazen saçmalıyor çünkü. Onları düzeltmesine kadar yapıyor. Advertising kısmı gerçekten bomba. Bunu abartısız söylüyorum. 500 pound civarı bir para alıyorlar. İstiyorsanız hizmet almaya çalışın. Ne kadar para alacaklarını göreceksiniz. Ama burada Facebook reklamlarından Google reklamlarına, ad reklam scriptlerinden televizyon reklamlarına ve YouTube'da reklam çıkacağınız bütün fikirlere kadar sistem sizin için yapıyor. Ve Facebook'ta, Google'da ve Açıklamasına kadar da yazıyor. Akademik bölümünde birisine mektup yazarken, akademik bir şekilde mail atarken, matematik çözümleri ve çok şey var arkadaşlar gerçekten. Ama benim en çok sevdiğim kısım, dürüst konuşmak gerekirse, ses klonlayıp video oluşturma. Onu da AI Voice Over bölümüne geldiğinizde kullanabiliyorsunuz. Burada ben örnek veriyorum. Buraya bir şey yazmışız. Burada
Şimdi dikkat.
tabii bazı deneme çalışma.
Şimdi. Şimdi dik. Şimdi.
İçeri bir çalışıyor.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
<laughs>
Yeni bir videoyla.
Burada yapmak istediğiniz, ben Türkçe'de koydum arkadaşlar. Artık ismini ne seçerseniz burada isimler var. Ve nasıl olmasını istiyorsanız örnek veriyorum. Ben Face'i seçiyorum. Duration olsun 1 dakika. Buraya ne söylemesini istiyorsanız yazın arkadaşlar. Merhaba, örnek veriyorum. Ben Akın yazamıyorum. Ve buraya yazarsanız metni Generate bölümüne tıkladığınızda çok kısa bir süre içerisinde
Merhaba, ben Akin Yılmaz.
evet, böyle bir oluşturma yapacak ve en güzel kısmı arkadaşlar arzu ettiğiniz takdirde fotoğrafta oluşturabileceksiniz. Yani örnek veriyorum, DALL-E'nin yaptığı. Aslında bu yazılım ne işe yarıyor? Bütün yapay zekaları, neredeyse 40 tane yapay zekanın yaptığı şeyi tek bir yazılım yapıyor. Bu benim için çok güzel bir şey. Bunu tabii ki eBay'de, Amazon'da satış için kullanıyorum ben. Siz istediğiniz farklı her şey için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Burada yapılan daha önce tasarımlar var. Tek yapmanız gereken promptu yazıyorsunuz. Ben buraya yazmışım bir tane. Direkt bana böyle bir şey oluşturmuş ve istediğiniz kadar da değiştirebiliyorsunuz. Arka taraftaki background'ları bile kaldırabiliyorsunuz. Ben burada yapmışım bayağı bir. Hangisi hoşunuza gidiyor? Bunlar ne işiyor? Printify'da tasarımları oluşturuyorum arkadaşlar. Tabii siz bunu video haline çevirebilirsiniz burada. Peki bunları ne yapacağız? Tekrar dediğim gibi sevgili arkadaşlar, bunları bizler eBay'de satış yaparken burada müşterilerimizin problemlerini çözüp hesaplarımızda bu şekilde gerçekleştireceğiz. Yorumlarda evet yazdığınızda size vermiş olduğumuz bu linklerle süreci çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Okyanusi AI ücretsiz, sanırsam belirli bir krediniz var. Onu kullandığınız takdirde ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam da Okyanusi AI bölümüne geldiğinizde arkadaşlar ana sayfasından bakarsanız da çok işinizi görebilecek ve diğer bütün yazılımlardan uygun bir şekilde burada özelliklerin hepsi mevcut ve fiyatları da burada gözüküyor. Ne kadar tokenle işlem yapabileceğiniz arkadaşlar. Yani yapay zekadan diğerlerinden çok çok daha uygun fiyata bu hizmetlerin hepsini bir tane yazılımda faydalanabiliyorsunuz. Dashboard bölümünden de işlemlerinizi halledebilirsiniz. Evet, dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur. Hesaplarınız kapandıysa artık açabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bu gönderdiğim metin mesajlarını eBay'in e-mail adreslerine gönderdiğinizde %90 hesabınız açılacak ve böylelikle hiçbir şekilde hesaplarınızda sıkıntı yaşamadan satışlarınıza üstüne koya koya ilerleyeceksiniz dedikten sonra ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.